Merhaba arkadaşlar. Nasıl oluşturulur? Bugün bunu göstereceğim. İki videodan oluşacak landing page yapma. Bir de bir açılış sayfası yapacağız. Bir de otomasyon nasıl kurulur onu göstereceğiz. Bir önceki videoda biliyorsunuz ki bu Synapse'yi tanıtmıştık. Synapse'nin nasıl bir açılış sayfası yapabileceğimizi az çok bahsetmiştik. Bununla ilgili bir açılış sayfası yapacağız. Diğer rakiplerin web sitelerine bakıp onlar nasıl bir açılış sayfası yapmış, onlardan biraz kopya çekerek ve kendi özgüvenimizi yaparak bir tane yeni bir site kuracağız. Size bugün önerebileceğim bir açılış sayfası olarak Wix'i kullanabilirsiniz. Tabi WordPress de var, Jimdo Free de var, başka Bitly nokta yirmi dört de var. Birçok site web site olarak kullanabilirsiniz. Ama Wix daha kolay ve otomasyon olarak mail marketing de yapabileceğimiz gerçekten ücretsiz bir yöntemle, ücretsiz bir arayışla nasıl yapabileceğimizi göstereceğiz. İlk başta direkt yeni bir site kur diyoruz. Yeni bir site kurduğumuz zaman Synapse, bir önceki videoda Synapse ile alakalı bir ürün bulmuştuk. Nasıl bir ürün bulmuştuk? Bu şekilde bir açılış sayfası yapılmıştı. Biz de buna benzer bir açılış sayfası yapabiliriz. Tabii ki diğer reklam verenlere de bakmamız lazım. Bu bizi ilgilendirmez. Bu da aynı şekilde ilgilendirmez. Bunun gibi bir açılış sayfası yapabiliriz mesela. Altına da mail toplayabiliriz. Size aynı şekilde buradan bir nasıl açılış sayfası yapabilir bunu göstereceğim. Wix'ten bir otomasyon yöntemiyle de yapabiliriz. Direkt editör ve kendi web siteniz oluşturun tarzı bir şablon seç yaparak yapabiliriz. Tabii ben Wix'i öneriyorum demiştim. Wix ile direkt hesap Gmail'inize kayıt olabilir. O oradan bir hesap oluşturabilirsiniz ve direkt yeni bir site kurdan hazır site şablonlarından yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmadan gerçekten güzel açılış sayfaları yapabiliriz. Tabii ki kopya içerik de yapabilirsiniz. Diğer reklam verenlerin, diğer açılış sayfası yapan kişilerin tanıtımında kullanmak için, bir ürünün tanıtımını yapabilmek için Clickbank'ta biliyorsunuz ki bir landing page yapmanız gerekiyor. Neden yapmanız gerekiyor? Çünkü Clickbank bazı ürünlerde doğrudan bağlantıyı yasaklıyor. Yani direkt Hoplink'e bağlantıyı müşteri gönderdiği zaman bunu yasaklayabiliyor. Bunun için bir köprü kurmamız gerekiyor. Yani köprü bir bağlantı. Bunu da ürünüyle ilgili bir landing page, yani bir açılış sayfası yapmamız lazım. Burada ben bir sitede görmüştüm. Böyle bir açılış sayfası yapmamı önereceğim. Bunu nasıl yapabiliriz? Altına da nasıl mail toplarız bundan farklı olarak bunu göstereceğim. Güzel bir şekilde başlayıp yapacağız. Şimdi hazır site şablonları var. Burada boş şablonları kullanıp en düzeninden direkt düzenle kısmına deyip Synapse ile alakalı bir önceki videoda anlattığım Synapse şu anda çok satılıyor. Popüler ürünler arasında Google reklamlarında olsun, Pinterest'te, Facebook'ta ve diğer eğitim art platformlarında satabileceğimiz güncel bir ürün. Bu tarihler arasında yirmi beşinde baktığımızda, yirmi altı on bir iki bin yirmiye baktığımızda o tarihler arasında daha iyi diye şu anda bu ürünü alabiliriz.
Şu anda Wix'in açılmasını bekliyoruz. Nasıl bir açılış sayfası yapabileceğimizi buradan ücretsiz bir yolla onu göstereceğim. Örnek olarak biz Synapse'den örnek aldık. Şimdi Synapse'nin bir başlığını alalım. Bu güzel bir başlık alalım. Buradan Wix editör üzerinden yapalım şimdi. Şimdi burada ekle alanı var. Ekle kısmından başlık ekleme kısmı var. Buradan güzel bir başlığı şuraya alabiliriz. Burada bunu iki kere tıklayıp C T R L V deyip bunu biraz büyütebiliriz. Şuradan böyle evet, büyüttüğümüz zaman Synapse X kısmını aldık. Burada biraz başlığı büyütmemiz lazım ve daha dolgun tutmak lazım. Şurada da rengini de ayarlayabiliriz. Tabii kırmızı da yapabiliriz. Siyah daha belirgin olacağını düşünüyorum. Evet, bunu böyle yaptık. Tabii ki bunu yaptık. Daha sonra resim, ürünün resmini alabiliriz. Bunu nasıl alabiliriz mesela? Bunun şu anda resmini vermiyor bize. Bunun resimlerini nasıl bulabiliriz? Direkt Google'da Synapse'nin aratarak Google resimler üzerinden, telifsiz resimler üzerinden yapabiliriz. Mesela bu ürünü alabiliriz. Birebir aynısı. Resmi farklı kaydet deyip bilgisayarımızda kullanacağız. Sayfasında aynı şekilde ekle edip burada görüntüler var. Görüntü yüklemelerinden açılış sayfamıza güzel bir resim ekleyeceğiz. İndirdiğimiz resmi direkt Wix'in kendi paneline atıp burada sayfayı yüklemeye başlayacağız. Burada sayfa eklediğimiz yerde büyük olduğuna emin olalım. Çünkü açılış sayfamızda gerçekten dikkat çekecek bir ürün olması lazım. Şöyle, tabi görüntü kalitesi olarak şu an benim gördüğüm biraz daha düşük seviyede. Buna daha güzel resimler bulabilirsiniz. Mesela bu arka kişinin bulduğu gibi daha görüntü kalitesi yüksek bir ürün bulabilir miyiz? Ona bakıyorum. Şu anda mesela bu da aynı şekilde biraz sıkıntı. Ne bulabiliriz diye baktığımız zaman şu anda istediğimiz ölçüde bir resim yok. Şimdilik bu şekilde kalsın bir açılış sayfamızda. Buna bir bakalım. Belki bu daha güzel olacaktır diye umut ediyorum. Bunu da kaydet dedikten sonra Wix editöre gelip bunu iptal et çöp kutusu var. Burada siliyorum. Ekle kısmından aynı şekilde görüntü yüklemeleri. Buradan bunu ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra buraya gelmesini bekliyoruz. Sayfaya ekle dediğimiz zaman evet, bu görüntü kalitesi daha güzel. Gördüğünüz gibi bunu ekledik buraya. Sonra bunu aşağı indirip yazılarımızı ekleyeceğimiz yere geliyoruz. Aşağıya biraz bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Bunu yaptık. Tam ortalamaya çalışalım. Biraz daha üste alabiliriz. Aldık. Evet. Bu resimleri almamızı isteyecek. Bu mesele ne onaylı? Mesela bunlar F D A onaylı olduğunu söylüyor. Tabii ki bunları da nasıl alabiliriz? F D A Approved yazarak alabiliriz.
diye alabiliriz. Bunları mesela tabii ki bu bu şekilde kabul etmeyecektir. F D A logo tarzı alabiliriz mesela. Aynı şekilde nasıl alabiliriz? Burada mesela daha birden fazla neler var baktığımız zaman tabii ki birinci logo daha güzel. Bunu alabiliriz mesela. Tabii resmi farklı kaydet diyelim. Burada resmi farklı kaydet dediğimiz zaman açılış sayfamıza ekle kısmından, yine aynı şekilde görüntü ekle kısmından Operate'dan bunu ekleyebiliriz. Tabii bunu küçük tutmamız lazım. Burada büyük tuttuk. Buna minimum seviye tutmamız lazım. Bunu tabii ki açılış sayfası kısmından daha böyle. Tabii Wix'te nasıl açılış sayfası yapılır adı altında daha detaylı bir eğitim gelecek yakın zamanda. O eğitimi bekleyebilirsiniz tabii ki. Ama şu anda daha detaylı olsun diye bu, bu beğenmedim. Çünkü altı siyah bir yazı vardı. Daha güzel bir logo olsun diye Synapse'nin farklı sitelerine girmek istiyorum. Onlar nasıl yapmış? Oradan biraz çekmek istiyorum. Başka kişilerin e, benzerlerini bulmak herhangi bir sorun olmaz. Herhangi bir soruna karşılaşmazsınız. Bunda emin olabilirsiniz. Burada beğenmedim bunu. Buradan ne alabiliriz diye biraz bakıyorum. Bir diyelim benzer bir site. Buradan biraz daha güzel gibi gözüküyor. Buradan ne alabiliriz diye baktığımız zaman ise şuradaki alta güvenli ödemesini alabiliriz. Veya buradan istediğimiz birkaç şeye bakıyoruz. Beğendiğimiz, insanın gözüne hitap edebilecek bir şeyler almamız lazım. F D logo olduğundan dolayı bazı şeyleri beğenmiyor olabiliriz. Biraz daha böyle güzel olmasını istiyoruz. Çünkü göze hitap etmesi lazım. Tabi açılış sayfaları biraz e, web siteler sizlere çok farklı gelebilir. Ama e, landing page diyorlar buna. Funnel sistemi tarzı yapacağız. Wix yoluyla otomasyonu kurarak herhangi bir sorun olmadan. Buradan bu şekilde yine büyük oldu. Bunu küçültmek durumundayız. Küçültelim. Bunu aynı şekilde burada küçülttük. Koyduk şuraya. Aynı şekilde farklı bir F D O kodu almamız lazım. Mesela bu e, aynı şekilde ne alabiliriz? Mesela yüzde yüz security tarzı alabiliriz. Logo olarak ne alabiliriz? Aynı şekilde bunu alabiliriz mesela. Tabi biraz daha böyle bunu alsak daha güzel olur gibi. Resmi farklı kaydet diyeceğiz. Buradan aynı şekilde ekle dediğimiz kısımdan bunu buradan ekleyebiliriz. Şimdiki bir sonraki videoda bunun daha detaylandırmasını anlatacağım tabii ki. Bir sonraki videoda daha detaylı görüşmek üzere. Şimdilik bunu burada yapalım, bırakalım. Bir sonraki videoda daha detaydan aynı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.